Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Umarım Allah'tan hepiniz iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir arkadaşlar. Ben bugün kuru dolduracağım. Halep'le kuru biber. Onun çekimini yapacağım arkadaşlar. Umarım severek izlersiniz. Beğenmeyi, yorum yazmayı, desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden Allah hepinizden razı olsun. Ben geçeyim doluma. Şöyle bir kiloya yakın Halep, bir kiloya, yarım kiloya yakında, yarım yarım hemen hemen iki, iki buçuk kiloya yakın, yani kuru. E, kişi başına üçer tane dolduracağım Halep'le biber. Şöyle bir dolu, e, bir paket kıyma dört yüz gram, bir çorba kasesi de pirinç. Pirinci yıkadım. Şöyle bir kaşık yemek, bir kaşık salça, tuz, karabiber, nane, e, kırmızı pul biber, kekik. Ben et koyduğum şeylere kekik koyarım. Et, ke-, kekik ete yakışıyor. Şöyle iki tane kuru soğan rendeledim. Ben dolapta bulunduruyorum. Dereotu ile maydanoz karışımı. Burası hemen hemen yarım demet maydanoz, yarım demet de dereotu var. Şöyle yarım da su bardağı sıvı yağ. Ben bunları güzelce şöyle elimle kıymayı iyice özleştireyim. Pirinci karıştırmadan. Pirinci kenarda duruyor. Şöyle kıymayı, baharatları bir karıştırayım. Pirinci karıştırmıyorum. Pirinç ezilmesin. Şöyle kenarda duruyor. Kıymayı güzelce yoğurdum ki baharatı, soğanı birbirine girsin. Şimdi pirinci bak. Pirinci şimdi alıyorum, karıştıracağım şöyle bir hafif. Şimdi bunun içerisine ben bir su bardağı da su koyacağım. Böyle dolmalarda su koymanız gerekiyor. Çünkü içi sert oluyor, pişmiyor. Domates olsaydı domates rendelerdim iki tane, üç tane. Hatta bu yine e, katı, bir su bardağı daha su koyacağım. Bakın ben harcıma iki su bardağı su koydum. Pişirirken suyunu fazla koymuyorum ben. Bu içinde bu olduğu için güzel oluyor.
Bu tamam. Şimdi ben bu haleplerin içerisine şöyle bir birer ikişer kaşık küçük tatlı kaşığıyla harcını alıyorum. İçine koyduktan sonra şu ağız kısmını şöyle yumalım. Bunları böyle yan yan dizeceğiz. Bir biber, bir patlıcan şeklinde. Bakın. Şöyle ağzını kapatırsak dışına çıkmaz. Şimdi bu bunun üzerine gelecek. Ağızları üzerlerine gelecek ki e, içindeki malzeme pişerken dışına çıkmasın. Küçüklere birer kaşık, büyüklere ikişer kaşık. Şöyle ağzını bu şekilde yumarak sırasıyla yapacağım. Kısık ateşte de pişirirsek içi de yumuşacık olur. Patlıcanlar falan da daha güzel yana pişer. Şöyle ağzını bükerek fazlalıklarını alarak büyüklere ikişer kaşık, küçüklere birer tatlı kaşığı. Bir patlıcan halebi, bir de biber sırayla.
Şöyle üzeri için bunları yaptım, dizdim. Üzeri için bir kaşık salça, bir tatlı kaşığı şey baharat kaşığı da tuz. Bunu ben suda açacağım. Güzelce özleştireceğim. Sıcak suyla yapıyorum. Ketilin suyuyla. Soğuk su değil arkadaşlar. Bir üç su bardağı kadar. Fazla koymadım. Şöyle üç su bardağı kadar su koydum. Şimdi üzerine bir kapak kapatacağım ki onlar dışına çıkmasın. Bunu şimdi ocağın üzerine aldım. Bu şimdi burada kaynasın. Şimdi dolma kaynara çıktı. Şöyle ağzını örteceğim. Pişene kadar bir iki kaynasın. Bir üç dört dakika altını kısacağım. Kısık ateşte içi pişene kadar kaynasın. Şimdi altını kısıyorum kısık ateşte. Dolma biber kaynıyor. Şimdi şu şeyini alacağım üzerine. Tabağa alacağım. Bir de öyle kaynasın. Tabaksız. Suyunu çekmiş. Bu da pişmiş. Birkaç daha kaynasın yeterli. Dolma pişti. Suyunu çekti. Şöyle serviste yapayım.
Ezilme falan yok zaten. Patlıcanları alta koymamın sebebi patlıcanlar, halepler altta pişsin. Hiçbiri ne ezilme var ne de dağılma var arkadaşlar. Çünkü sıkı dizdim. Üzerine de kapağı örttüğüm için ezilme falan olmadı. Bunu da yanına yoğurt. Yoğurdunu da koyalım. Zaten dolma yoğurtla yiyen bir yemek olduğu için. Yanına çorba yaptım. Ee, az gelir diye bir de makarna da haşladım. Hani iş yeri ya. Çocuklar güzel doysunlar, aç kalmasınlar, çalışıyorlar. Şöyle arkadaşlar. Servisimi de yaptım. Umarım beğenerek izlersiniz. E, severek e, takip edersiniz arkadaşlar. Ben sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için, yorum yazdığınız için, abone olduğunuz için, takip ettiğiniz için hepinize çok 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 minnettarım. Hepinizden Allah razı olsun. Sesimin gittiği her yere çok selamlarımı iletiyorum. Selamlarımı, saygılarımı, sevgilerimi. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu ve bereketli kalın arkadaşlar. Songül şefinize desteklerinizi esirgemeyin.